Herkese yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta ne yapacağız?
On point.
Ben de bilmiyorum. O 142. günümüzü aldık dostlar. Evet, şunların hepsini bir alalım. Bugün valla saat kaçta kalktım? Saat 12'ye 12 geçiyor. Güzel tam tutturmuşuz bu arada. Valla saat 11.30 gibi falan uyandım valla. Şimdi daha yeni anca kahvaltı yaptım. Yarım saat nasıl sürdü kahvaltı ben de anlamadım. Oo! Ultra kupa kutusu gelmiş Allah'ım. Evet gördüğünüz gibi bunların hepsini biriktirdik abi. Hepsini ve hepsini gerçekten biriktirdik. Yalnız bunlar da oha tanesi 479 TL ise 1479 TL de kendi hesabımızda var diyelim. Bu arada comeback'leri nasıl aldın? Ha doğru, ben bir şey yayınlamıştım bu arada. Evet dostlar, artık başkan olduk. Sonunda artık başkan yardımcısı Moon'u atabileceğiz dostlar ama bir kişinin daha gelmesini bekliyorum. 30 kişi olduğunda en alttaki atılır dostlar. Kuralımız bu. Ama ananı avradını, yanlışlık bir şey basmadın değil mi? Ha şey, izleye basmışım. Çok çok pardon. Şimdi dostlar artık yavaştan bir Moon'un bir şeyini alalım. Hayır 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 hayır. Rütbesini bir düşürelim artık dostlar. Yani kusura bakma ama kardeşim şu anlık üye olarak kalacaksın. Şanslısın. Bir sonrakinde goodbye olacaksın. Neyse tamam, çok da önemli değil diyelim. Şu anda dostlar gördüğünüz gibi devasa açılım. Hayatımda Brawl Stars tarihinde, yani en azından benim için hayatımda hiç açmadığım kadar büyük ödüller açacağız. İki tane efsanevi altın da gelmişti. Bayağı bug'lar falan olmuştu hatta 25.000 altın sonradan falan tekrar gelmiş. İki tane efsanevi star hediyesi, bir tane ikon geldi. Evet ben normalde memlekete gidecektim. Hafta sonu gideceğiz. Ya cumartesi ya pazar, tam olarak bilmiyorum. Evet gördüğünüz gibi ultra kupa kutusu gelmiş hocam. Onu da bir Twitter'dan izleriz bu arada, olmadı videonun sonuna doğru belki. Bunların hepsini açacağız. Ama ve lakin bir de şöyle bir durum var. Ben bir yan hesabıma geçeyim hemen dostlar. Bir yan hesaba geçelim çünkü yan hesapta çok fazla şey var.
I could do this if I wanted to.
Aha bak. Bak abi bak. Oba. Oha 340 TL'ye gelmiş bunlar da. Bu da yan hesabında yan hesabı yani dostlar. Ha bu şu kuzenimin ikinci olan bu arada, onu da söyleyelim. Bu arada dostlar şu koyduğumunun <clears throat> pardon. Şu kodumunun salak etkinliğine. Ama Amber'in şeyi çok güzel. Değer. Abi yaklaşık kaç hak aldım biliyor musunuz? Bak ilkinde hiçbir hak kaybetmedim. İkincisinde bir tane hak kaybettim. Üçüncüsünde 4 hak değil. 4 tane kaybettim. Üstüne 2, 4, 6 tane daha, 6, 7 tane daha kaybettim dostlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? <laughs> Çok sinir bozucu. Yani konuşmak istemiyorum ya. Valla 30 elmasım gitti abi. 40'ı geçen 48 elmasım vardı, 13'e kadar düştü. Yazıklar olsun. Ama yalnız şöyle güzel bir durum var. Aa, bu arada son iki karakter. Aa son iki baba.
En çok kupaya göre ayarlayalım. Tamam dostlar, artık çok boş yapmadığımıza göre en kötüsünden en iyiye doğru açarız. Öncelikle 2000 altın. Çok iyi ama çok da kötü. Çünkü abi benim altınım var zaten. İhtiyacım yok. Tamam, saf altın doku en son. Aa bu arada. Hii, abi SS'ini almayı unuttum. Bir dakika dur. Öncelikle şöyle bir SS alacağım. Tam şu bak sol alttaki kenar ücretsiz yazan yer tamam. Tam şu anda şöyle bir SS aldım Dag'a kadar. Dag'dan da şuraya kadar bir SS alacağım. Şimdi burada en önemlisi ultra efsanevi. Bu büyük kupa iyi yani şeyden. Yani şimdi şöyle gösterdiğimiz zaman birincisini vermemişler, ikincisini vermişler. Yani çoğu kişi üçüncüsü gelmiş çünkü ben çok fazlasıyla stratejisi açmadığım için oyunda maalesef. Neyse tamam, o zaman yavaştan başlayalım artık. 1000 tabii ki de önemli. Hatta belki bu videoda destansı bir neydi? Destansı bir kostüm bile alabiliriz. Çünkü zaten 5K oldu bu. Sonrasında taçı kullanır mıyım? Taçı kullanmam için aslında güzel ama bir bakalım hemen ya. Taça bir bakalım dostlar. Aşağı aşağı benim 50.000 tane olduğu için hop hop hop, taç nerede? Taç nerede? Abi ha tamam bak sağ tarafa doğru bakınca gördüm. Tamam güzel yalnız o. Dursun hocam. Onu da bulduğumuza göre buradan en değersiz yüksek ihtimalle 200 kredi, sonra 10 tane rastgele. Çünkü buradan efsanevi yazarsa 1000 kredi bile verme olasılığı var. Abi şunu bir alalım da kitimiz 1000 kredi olsun artık yavaştan. Bu arada bir dakika kaç elmas? 500, tam 500. Ben bu arada fiyatlar bir tık ucuzlamış, onun farkındayım. 500 elmas kaç lira yapar? 360 artı 170 yapmamız lazım. Şunu 600'den desek, şunu da 300'den desek 900 birazcık çıkar, 850 800 TL gibi bir şey yapıyor. Büyük kupa kutusuyla rastgele Star Hediyesi arasında o piti bir yapacağım. Önce Star Hediyesi'nden başlıyorum. 10 tane Star Hediyesi geldi. Bastım abi. Neyse tamam. İlkini açalım. Hiçbir şey gelmedi. İkincisinden bir destansı bu arada bir tık ses. Aa çöp geldi. Tamam. O üçüncüsünden de destansı ve Ellie'nin şeyi verdi. Ağlayan. Kuduran şeyini verdi. Abi Ellie'yi sevmiyorum ya. Bana katlayıcı verme abi. Bak bana altın ver ha. Okeyim. Altına da okeyim. Destansıdan herhangi bir şey verecek mi? 150 güzel. Güzel. Adam olmaya başladığın gibi oyun. Kaç tane kaldı bilmiyorum. 2 tane kaldı sanırım. Son bir tane kalmış olabilir. Yok bitti tamam. Abi internetim kötü. Oo leş gibi internet. Aynen bitti. Şimdi tamam son 5 tane ödül ve en değer. Tamam artık kupa kutusunu açabiliriz yani. En değersiz burada o yani. Hadi ha tamam korktum. Kaç, 8 mi 9 mu? 9 yazarsa ve şey verecek. Oh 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 ne verdi? Oy Surge. Surge'ün güzel 79 taşlık bir kostümü. Güzel. Yani hiçbir işime yaramayacak ama buradaki en değerli efsanevi ve altın dak. O yüzden ama ultra kupa kutusu daha değerli abi. Şimdi ultra kupa kutusu en sonki. Omega'da değil. Ha bu arada ben videolarımı izliyordum, eski videolarımı. Ben mega kutuyla omega kutuyu bayağı bir karıştırmışım dostlar. O konuda özür dilerim bu arada. İnşallah böyle 50-60 falan yazabiliyor yani. Verirse o tot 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 olabilir bir şeyler.
Hem bir de şunu da göstermek istiyorum size. Zaten bu da oyun bedava verdi. Bu Edgar'ın kendisinde çok önceden vardı. Emzi daha yeni aldım bu arada dostlar. Onu da söyleyelim. Şimdi bakın 200 sıradan. Heh bakın şu. Bakın eğer ki bana yeteri kadar bu videoda sprey verebilirsen efsanevi bir tane daha açarız. Oo, bitirdiğimiz varmış bayağı. Güzel, nice. Tamam artık açalım ya. Buradaki bence abi Dag'ı alalım direkt geçelim. Yani gerek yok çünkü Dag'ı oynarız mı? Dag'ı oynar mıyız? Oynayamayız çünkü internet zaten bok gibi. Bunu anca yapıyoruz. Hadi de gel. Heh, tamam.
Going in at the deep end, my dudes.
Neyse tamam ya şimdi seç de. Canımı sıkmasın. Bir dakika benim Doug'ın kostümü vardı diye hatırlıyorum ama. Zaten en sonunda olduğu için direkt.
All toppings!
Ha. O ejder şeyi vardı zannediyordum ben.
Going in at the deep end, my dudes.
Ejder Doug var zannediyordum. Yokmuş. Güzel. Vallahi hiç kılımı kıpırdatmadan şey aldım. Hızlanalım yavaştan. Şimdi efsanevi açalım. Zaten iki tane var. Bir o bir o kalsın. Onda da otmot şey. Otmot demişim ya. Bir tane şey. Onu daha sonra konuşuruz. Çok da önemli değil. O piti piti yaparız aralarında. Bakalım ne gelecek. Abi güzel bak. Stu'nun kostümü güzel. Ama abi olmaz ki. Ben de zaten Stu'nun kostümü. Stu bayağı yüksek şu anda aynen. Zaten bende Stu'nun kostümü var abi. Başsız Stu var lan. 39 taş almıştım ben bunu. Bu sadece yılbaşında geliyor abicim ya. Niye kullanayım ben, manyak mıyım? Evet bakalım abi. Efsanevi bir daha bastık. O piti piti yapacaktım, vazgeçtim abi. Belki şansımız falan kaçabilir diye. Ne verecek? Oy! Sprout'un bu 79 mu? Bakayım. 79 aynen. Kanıtlayalım abi bir dakika. Ben tam ikna olamadım 79 olduğuna. Çünkü güzel ama 79 gibi duruyor ya. Ama baksana. Oo. Bu zaten 39 taş. Bu 79 diye hatırlıyorum aynen. Bu bilmiyorum ama bu 149 kesinlikle. Bu bakayım. Nerede yazıyor lan bunun şey oldu? Allah belanı. Tamam ben de buradan bakarım. <laughs> Çok da önemli değil. Evet bu 39'muş. Bu 149. Bu 79. Abi 79'muş ya. Hayır ya. <laughs> Ben 79 istemiyordum ya. Bana ne? Evet abi son. Ultra kupa kutusu abi. Gerçekten gelmiş geçmiş en iyi kutu. Mega kutudan sonra. Hadi bakalım abi bastım. İnşallah güzel bir şey verirsin lütfen. Oo, vaf vaf vaf, hadi bakalım. Abi ne tepki vereceğimi de bilmiyorum ki. Vallahi çok uzun zaman aralığında video çektiğim için. Neyse tamam abi hadi bakalım. Basıyorum. 3 2 1 abi abone olun, like atın lütfen ya. Hadi bastım. Hadi abi kaç yazacak? 22 abi bak benim hayattaki şansım zaten bu kadar olur abi. Yani abi çok ne zaman parlayacaksın? Ne verdi? Oo Cordelius ama hiçbir işime yaramayacak maalesef abi. Oo, bayağı bir sprey. Bir dakika sprey verdi. Bir sürü sprey verdi. Bir dakika.
2. Şimdi bir dakika. 1, 2, 3 tane sprey var. Tamam. Bir tane oyuncu simgesi verdi. Cordelius'un kendisini verdi. Yani hayatımdaki gene <laughs> en boklu. Bari şu 10 tane güç puanını alayım ya. Ne yapacağım güç puanını alıp? Hiçbir şey yapamayacağız. Şu an birazcık keyfim kaçtı ama olsun, önemli değil. Güzel kostümler çıkarttık. Yani bu arada klana gelmeyi unutmayın dostlar. Gerçekten 800k olmasına çok çok az kaldı. Yani bir başkan olarak sizi teşvik ediyorum. Bu da bu arada kuzenimin hesabı. O yüzden tek onda B'ye olacak bu arada. Başkasında olamaz kardeş. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? BS'den çıkıyoruz. Yan hesabımıza geçiyoruz dostlar. Ve yan hesabımızda da çok hızlı bir şekilde açacağım bu arada. Tak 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 tak. Bu kadar abartmayacağım yani. Ne çıkarsa çıktı, önemli değil yani.
I could do this if I wanted to.
Yan hesapta efsane bir karakter çıkmadığı sürece şöyle gene kötüden iyiye doğru gidelim. Şunu alalım. Şunu alalım. 2000 kredi. Bu arada Dag yok fark ettiyseniz. Çünkü Dag yok bende. Dag'ı açamadık daha. Oha, Nani'yi açıyoruz lan. Tamam, şu 10 tane açalım. Direkt çok hızlı bir şekilde bak. Bak direkt bak. Bakın 5 parmak taktiğiyle direkt gördüğünüz gibi direkt aşağıda. Oo hadi. Oo güzel güzel, 150 kredi. 150 kırmızı gizemli. Lan deton oldum. <laughs> Sprey verdi güzel. Ama bana lazım. Ana hesaba lazım ya sprey.
Epic.
Destansı yine verdi.
Rare. Epic.
Destansı. Bu arada telefonu kırma sesi de gelmiyordur inşallah. Çünkü çok fena. Tamam, bitti. Güzel, tamam. Şimdi efsanevimizi açalım. Gene en son ultra kupasını açacağım. Ultra kupa kutusunu açacağım. Çok çok pardon. Kim verdi abi? Abi bir şey diyemem. Saygılar sevgiler abim. Senin ellerinden öperim. Bu kadar. Sarmal yılan dünyadaki en iyi yıldız gücüdür abi. Bunu aksini iddia eden Allah'ın fırıldağının ben de Allah'ının. Neyse tamam, çok bak gördüğünüz gibi 5 saniye bile sürmedi. Hadi abi ne verecek? Kaç yazacak? 21. Oo daha leş bir şey yapamazdı bu arada. O da. Ne bu ne lan? Poco mu bu? Poco verdi.
Let's get this party started.
Okey, pek bir işime yaramayacak. Tat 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 tat. Tamam. Bir şeyler verdi işte, güzel. Bir şeyler simgeler mimgeler bir şey attı işte, güzel. Bakalım Poco'muz. Bu arada baksana birazcık fazla sıfır. Hocam saygılar sevgiler. Yani Mortingen'den daha iyi bir aksesuar ben duyamam zaten. Hadi abi bir tane maç atalım ya şurada. 900 kupa Edgar yapalım. Yan hesabımıza ve direkt video bitecek abi. Çok hızlı bir şekilde. Bakalım kimler gelmiş bize. Çok çok kötü birileri gelmiyor ama iyi de gelmiyor. Güzel. O ay falan gelmiş. Neyse tamam.
This is so lame.
Direkt ortaya dalarsam kaç yok? 2. Nice. Nice. Fakat kardeşim yani ben birazcık akıl mantıksal olarak yürüttüğüm zaman yani mantıksal olarak kaçmam lazım.
Bu arada burayı hiç kesmeyeceğim bu arada, onu söyleyeyim. Nefes alıyor muyum? Kuduruyor muyum? Havlıyor muyum? Artık orası beni ilgilendiriyor. Ya neyse ama sen fazlasıyla kaşındın ya. Sen fazla kaşındın. Oo bir dakika. Hoppa baba baba. Bende daha eskin var. Yat aşağı.
Don't look at me.
Bir dakika internet. Aman ha gözün şey gülüm yapma. Ha bu arada bu videoyu izliyorsanız ben memlekete gitmemiş olacağım. Aynen. Bugün yayınlayacağım. Yani işte ya cumartesi ya pazar günü işte orada olacağım. Daha 5-6 tane daha belki etkinlik ödülü olabilir ama belki onları memlekette alabilirim. Bir video çekebilirim orada. Nereden bileyim? Ama interneti nereden bulacağım?
I low-key want to win this game.
Hayır! Allah belanı vermesin. Allah seni kahretsin. Kuzenim oyunda değilse onun şeyine gireceğim.
Such rude company today.
Aynen. Bir dakika. Lember. Bir dakika. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun kardeş. Bu arada dostlar aynen artık bir yani kuzenimin hesapta da son olarak bir şey almadık diyelim. Lan bassana oğlum şuna. Dur bir dakika tekrardan bir. Aha gir tam. Okey.
Wasabi!
Wasabi. 143. Oo aynı şeydeyiz lan. Burak bana normalde 20 gün fark atmıştı. Vay kerata vay seni. Evet abi ultra kupa kutusu burada da var. Bunu alalım mı? Alalım bence. Çok güzel olur. Tamam alıyorum hadi bakalım. İnşallah sövmez Burak bana. Ama olsun abi. Videosu yani sonuçta koskocaman hesabına girdim. 40 yazdı. Burak 40 yazdı abi, şaka gibi alacağım. <laughs> Abi dalga geçiyor lan bu oyun. Efsanevi çıktı, garanti çıktı. Abi ne vereceksin? Ne vereceksin? 100 elmas ver bari de çocuğa hediye kalsın oyun. 3 elmas verme, 100 elmas ver be. 27. Onun avradını Torbi'mi çıkarttım. Onun avradını. Abi bu kapak tamamen değişti. Kapak tamamen değişti. Hiçbir şekilde alakası olmayacak. Bir tane daha bir şey yanıyor. Abi Janet verdi. Valkür. Abi Valkür verdi. Allah'ım ya Rabbim. Bir tane daha mı vereceksin? Yok vermez vermez. Tamam. Oha. Abi 199 taşlık kostüm ve 299 taşlık kostüm çıktı. Abi ben bu oyunu bırakıyorum ya. Lan yürü git oyun ya. Hile yapıyorsun abi ya. Bunun da ben BS'sini alayım canım benim. Tamam. Ben o Thor Bibi ile bir maç atacağım oğlum. Abi adama Thor Bibi çıkarttım bak. Thor. Thor. Bir dakika. En çok kupalarda o fazla kupa kasmamıştı diye hatırlıyorum Bibi ile bakayım. Kasmış evet, biraz fazla kasmışsın. Nerede lan Bibi? Onu ne uğradığını. Bibi ile oynayamayacağız maalesef. Neyse tamam ben şöyle abi ana ekrana bir koyayım da kardeşim yani. Sonra ne oldu ne etti falan filan diye söylemesin. Şimdi mesela. Şimdi ağlamaya bu. Sinire bu.
Tough as nails, hard as a hammer!
Abi vallahi sana yemin ederim var ya Bibi'nin, abi sana yemin ediyorum var ya en çok istediğim Bibi kostümü kuzenime çıkarttım ya.
Graceful entrance.
Lan dalga geçiyorsun. Of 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 of. Ay, ay. Neyse tamam dostlar. Sinirli, heyecanlı, dramalı ve hüzünlü bir şekilde ve aksiyonlu bir şekilde bu videodan sövmeden çıkabildiğim için çok teşekkür ederim. 20 dakika falan oldu video. Montajlarsam bir 10 dakikaya falan yapıştırırım. İzlersiniz dostlar. Like atın lütfen. Thor bir hatırına. O zaman bu videoda bu kadar olsun dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşça kalın. Abi o Thor bir bu bana çıkmalıydı. <laughs>